Her sabah işimize giderken çocuklarımızla, ailemizle, sevdiklerimizle sessizce vedalaştık.
Samsun'da hastanede uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden operatör doktor Kamil Furtun ölümünün altıncı yılında anıldı.
Her an görevimizin başında şiddete uğrayabilir ve bu sevdiklerimizin son görüşümüz olabilir.
Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Operatör Doktor Kamil Furtun Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Hizmetleri binası önünde gerçekleştirilen anma töreniyle anıldı.
Bizleri korumakla yükümlü devlet, erkek mevcut iktidar, sağlıkta şiddeti önlemek, tedbir almak.
Çok değerli e, Türk Tabipler Birliği Genel Sekreterimiz Vedat Hocam, değerli meslektaşlarım, değerli e, sivil toplum örgütleri temsilcileri, sendika temsilcileri, e, çok sevgili dostlar. Evet, şu anda burada bu konuşmayı yapıyor olmak oldukça tuhaf ve karmaşık duygular yaşatıyor bana. Maalesef dünyaya ve ülkemize egemen olan vasatlık, düzeysizlik ve cehalet onu bizden aldı. Size Kamil'i anlatmama gerek olmadığını tabii ki biliyorum. Onun işini çok iyi bilen, seven bir hekim olduğunu herkes bilir. Sade, mütevazi, gerçekçi, namuslu, esprili bir kişiliği olduğunu herkes onaylar. Tavrının, tarzının omurgalı ve tutarlı olduğuna herkes şahitlik eder.
Öncelikle altı yıl önce kaybettiğimiz meslektaşımız Doktor Kamil Furtun özel bir nedenle seçilerek katledilmişti. Olayı çok iyi hatırlayalım. Saldırgan sormuştu, bu hastanenin en sevilen doktoru kim? En sevilen doktoru aramızdan almıştı. Herkesin parmakla gösterdiği bir melek olan, herkese sağlık için koşturan kıymetli Kamil Furtun dostumuzu aramızdan aldı.
Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber T V WhatsApp ihbar hattı devrede. sıfır beş yüz elli beş sıfır yirmi sıfır iki yirmi iki.